Merhaba arkadaşlar. Babam şimdi kümesimizi açacak. Kümesin kapısını açacak. Daha tam bitmediği için dışı böyle telle kapattık. Şöyle. Dur bir dakika.
Kızım çocuk sen mi diyorsun?
Tamam.
Gel şimdi gel. Şimdi gel Tuğba Hanım.
Gelmek için değil, orada şey vardı da o yüzden. Evet arkadaşlar, babamın elinde kül var. Kül dökecek. Kül tavukların bitlenmemesini sağlıyor. O yüzden kül dökecek şimdi. Evet arkadaşlar. Daha buranın üstü de kapanacak. Hiç sevdirmiyorlar kendilerini ya. Buranın üstü de kapanacak.
Bu büyük tavuğa ne kadar benziyor Tuğba Hanım?
Bir şey almasın diye. Evet. He?
Bu büyük tavuğun gençliğine ne kadar çok benziyor.
Aa evet. Ama bak bunun rengi büyüye büyüye rengi de kapanmaya başladı.
Girer gelmez tavuğu kaptı.
Şimdi içeri bakalım. Tamam, Hatice koyar mısın onu yere? Yavaş. Hatice bırakır mısın? Evet arkadaşlar. Kümesimiz içi böyle. Burası tüneme yerleri. Burada kolluklarımız var. Geçin. Yavaş. Yavaş. Evet arkadaşlar.
Sen neye yumurtalıyorsun ya?
Bu küçük de burada. Fıstık.
Bir tane daha burada.
Yavaş. Burada holluklarımız var gördüğünüz gibi şuraya tavuklar.
Evet, böyle yumurtalarını alıyorsunuz, atıyorsunuz cebine. Bak taze yumurta, yeni yumurtlamış.
Sabah öğlen
Şimdi yumurtlamış ya. Dur oğlum, dur, dur, dur.
Yavaş, suları bitmiş.
Dur, su kalmamış mı? Aa, kim ısırdı değil mi?
Tamam, bitirmişler. Yem vereyim mi baba ben bunlara?
He?
Yem vereyim mi?
Yem öyle verilmez bak. Yem verme teknikleri de var. Bir dakika.
Tamam.
Kızım. Bir dakika oğlum.
Tamam. Dövüşüyorlar.
Fırçamız nerede? Ha. Çekil bakayım oğlum amca.
Evet. Şimdi babamdan yem verme teknikleri.
Şimdi böyle süpürüyorsunuz. Yem vereceğim için.
Ondan sonra.
Gel.
Tavuk yemin yerini nasıl öğrenmiş? Öyle. Sanki hiç yem görmüyor.
Sen.
Geniş bir alana dağıtıyor ki babam kavga fazla etmesinler diye.
Çıkın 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 çıkın.
Böyle geniş bir alana dağıtıyorlar kavga fazla etmesinler diye.
Burası
Kessinler civcivler.
Elleme tavuğa. Bırak tavukları içeri girsin.
Çık sen de ye. Evet.
Dışarıda başka kalmadı galiba.
Kalmadı.
Al şunu su kaç şuradan, kaç şuradan. Dışarı çıkmasın şu.
Doldur su ben. Evet arkadaşlar, buranın üstü kapanacak. Yani daha tam bitmedi. Burası da daha tam bitmedi. O yüzden şimdi böyle kapatıyoruz. Gezme, gezmeler için. Yukarıyı kapatacağız ki e, burada kuşlar var. Tavukları falan götür kapıyor. O yüzden daha zaten yeni salmaya başladık. Daha yeni burası da. Hatice görebiliyor.
Hatice Meryem. Al şunu cebine koy, kırılmasın.
Şu an daha yumurtalarımızı az az alıyoruz. Çünkü daha o kadar da büyük tavuğumuz yok. Var birkaç tane ama hepsi de yumurtlamıyor.
Kaç.
Yumurtadan kesilmeye başladılar kış olduğu için.
Hamza gel. Hamza.
Evet, burayı da gezdireyim şöyle.
Tamam kızım, uzun çekme, uzun çekme kızım, ne oldu?
Evet arkadaşlar, suyumuzu da koyduk, yemlerimizi de verdik. Şimdi tavuklarımızı kapatıp evimize geri döneceğiz.
Hadi gidelim.
Peki yumurtası mı bu bunlar acaba?
Bu videoda bu kadardı.
Hadi gidelim.
Hepinize görüşmek üzere.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda.